Şeyden faydalanılıyor. Bir de yoğunluk falan filan var. Şu dört yüz lira kod şeyi de var. Şu an binlerce kişi girmeye çalışıyor. Onun için böyle arada bir oluyor yani yayın esnasında. Onun dışında zaten hiçbir sıkıntı yok yani. Akıp gidiyor. Ah, sol alttaki abimiz gerçekten rahatsız edici. Abi de şey, gözünün bir gözünün sana baktığını düşün abi. Korkutucu durmasını değil. O bir göz açık yani. O bir göz bebeğinin kocamanlığını görüyorsun. Abi o zaman herkese açılınca ne olacak? E abi herkese açık ki zaten I P'ye girdiğinde yine aynı şey oluyor. Şu an ekstra olarak sadece bir bekleme sunucusu var. Bekleme sunucusuna yoğunluk çöküyor. Bam bam bam. Bunu meme mi yaptılar? Bilmiyorum abi. Bir yerden çıkılıyor işte. Bam bam. Şifremi yine gösterecekmişim gibi geliyor bana. Fotoğrafın sesi var. Evet, bazı e, bazı fotoğrafların sesi. Mesela şey vardı, bir tane gif vardı. Bir tane elektrik direği yere atlıyordu ve şak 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 diye e, etraf sallanıyordu. O, onda mesela boom boom yere düşüş sesini duyuyordunuz. Onu biliyor mu, biliyor musunuz abi? Çünkü <laughs> o aklıma geliyor öyle dediğimde. O hep orada kalsın mı? Ben bir sunucuya gireyim abi. Bir, birkaç şey yazayım. Ona göre şey yaparız. Çünkü şu an hani ne zaman yayın olur? Ne zaman? Abi insanlar parayı gördü. dört yüz lira dedik. Sunucuya aban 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 abi. Abanın abi sunucuya. Vay annesini. Vay anasını. Eğer şu anda yüz iki yüz kişi zor giriyorsa herkes açtığında bin kişi nasıl girecek? Abi hub sunucuları olacak. Hub sunucuları yani bir sekiz dokuzda iki yüz üç yüz gibi. Bak, bu sunucu mesela şu pluginlerle e, şey yaptı, hani bir on altı beş destekleyen e, bayağı şey. Şu an Minecraft'ın olayı yani birçok kişi bilmiyor. Gidiyor mesela bir sekiz dokuz sunucularına giriyor, diyor ki abi böyle. Abi bir sekiz dokuz sunucusunda koskoca haritayı birbirine bağlayan bir şey yok. Yani küçücük bir hub'da oynuyorsun ve o binlerce hub sunucusu birbirine bağlanması. Bu belli bir makine bunu şey yapıyor. Biz de hub sunucusuna böleceğiz ama tahmin olarak böleceğiz gibi gibi. Yani bilmeyen insanlar var ve anlatması çok zor yani. Adam giriyor mesela Hypixel. Hypixel'in binlerce hub'dan oluştuğunu bilmiyor. Adam sanki bir makineye giriyor ve şey yapıyormuş gibi düşünüyor. Bir makineye giriyor abi. Ondan sonra oraya kuruyor sunucu ve o sunucu çalışıyormuş gibi düşünüyor. O sunucu öyle çalışmıyor abi. Sadece sen Minecraft sunucusunun nasıl çalıştığını bilmiyorsun. Mesela e, şu an üstte gözüken e, oyunadalancesi nokta com'u, sıra şeylerini hepsini çalıştıran e, yani en başında şunu dediler bize. Bu kadar pluginle bu sunucuyu açamazsınız.
Açılmaz dediler direkt olarak. Yani e, o kadar zor bir şey ki dedi. E, kimse oynayamaz burada dedi. E, buna rağmen oynanıyor. Sabahtan beri bayağı oynadık. Yani bu sadece yayın yoğunluğu neden bilmiyorum. Yayındayken oluyor. E, yayında ben açtığımda herkes ekstra girmeye çalışıyor. Normalde e, hiçbir sıkıntısı yok sunucunun. Hiçbir şey yok. Ben sabahtan beri sunucudayım. Sabahtan beri video çekiyoruz ve ben e, sabahtan beri video düzenliyorum abi. Gibi gibi. Yani böyle garip şeyler. Ben de diyorum yani dört sunucu olacak. Herkes istediği gibi zing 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 girebilecek o sunuculara. Çünkü Hypixel'in binlercesi var abi. Yani girdiğiniz mesela ne var abi? Giriyorsunuz bir Bed Wars'a. Bed Wars'un bir versus biri var. Ondan sonra iki kişilik var. üç kişiliği var. dört kişiliği var. Bunların e, iki takımlık dört kişiliği, ondan sonra dört takımlık dört kişiliği, bir sürü bu tarz şeyleri var. Yani maksimum oyuncular her zaman aynı kalıyor. Ne kadar kalıyor işte? otuz iki kişi falan filan kalıyor ya da on altı kişi. Ona göre dağıtıyor. Ama her girdiğin sunucu yeni bir hub. Yani sen hub'dan hub'a giriyorsun. Orada yani e, Hypixel'in belki binlerce sunucusu var. Anladınız mı? Olay o. Yani adamlar bir sekiz dokuzda yapıyor. Bir de şöyle bir şey var. E, nasıl göstereyim? Nasıl gösterebileceğim? Ya şöyle abi, Paint açayım. Göstereyim hızlı bir şekilde. Aa, hızlı bir şekilde açalım Paint'i abi. Biraz her şey beyaz olacak ama abi bu e, bir nokta sekiz sunucusu da ama bir sunucu ne kadar zorlanılır? Mesela bir nokta on altı, bir de bir nokta on sekiz yapalım abi. Şimdi bir sunucunun zorlanma skalası bu. bir sekiz ne kadar paket yolluyor? bir sekiz bu kadar paket yolluyor. Çünkü oyunda bir sekizde neredeyse bir bok yok. Tamam mı? Bu yani bu, bu kadar. Çünkü bu sunucuya mesela şu an bizim bu sunucumuzla beraber biz bir sekizde altı yüz kişi alabiliriz abi. Ya bir bok yok. Paket yollamıyor. E bir ok atıyorsun, birkaç şey yapıyorsun. Hani onun dışında ekstra paket yollaması yok. bir on altıda arada kaç yıl fark var? Burada kaç yıl fark var bu arada? Ee, bir sekiz ilk çıktığı zaman yani arada beş yıl mı fark var? dört altı yıl bilmiyorum abi. dört yıl fark var galiba. Maksimum altı, minimum dört yıl. dört altı yıl bir şey var. Ee, şöyle dört altı yıl yazıyorum abi. Ya oyuna o süre boyunca o kadar fazla şey eklendi ki. Ya burada altı yüz kişi şey yapabiliyorsan burada yüz on oluyor. bir on sekizde de bu seksene falan düşüyor. Çünkü ekstra dünyanın boyutları falan filan arttı. Hatta bir on sekizde seksen belki yetmiş olur yani. O yüzden böyle bir olay var. Hani hiçbir şey olmayan Towny'nin V S mantığı vesaire havası için Yani biz şu an stabil olarak bunu çalıştırabiliyoruz. Bunu dört x yapacağız abi. Ekstra sunucular olacak. Ya totalde e, bu beşe altıya falan katlanmaya devam edecek. Sizin beklenti, talebiniz, şeyinize göre. E, şu an ekstra üç tane daha sunucu açılıyor bu şekilde. Hub sunucularında oynayabileceksiniz. Eşya da aktarabileceksiniz arasında. Bunu da diyorum. Ama yani bir sekiz değil bu abi. Götü kırık bir sekiz değil yani. Ya bir sekizde paket yok mesela. bir sekizde bir sunucu alsın ama bir sekiz gibi bir bok gibi bir sürümde Towny açılmaz. Yani bir sekizde sunucu açayım size, ne zevk alacaksınız? Netherite set yok abi. P V P mantığı sadece makro kur ve öldürden ibaret. Tekniksel hiçbir yapısı yok. Hiçbir ağırlığı yok. Texture, texture'ları zaten çok kötü. Her oynamaya giren kişinin ekstra texture yüklemesi falan filan. Yani e, mekanikleri kötü. E, iki, iki ele alma var mı bir sekizde? İkinci ele alma falan filan. Kalkan yok abi. Hiçbir şey yok bir sekizde. Hani hiçbir şey yok. Nether daha kötü. Her şey çok kötü bir sekizde. Yani ulus kursan eğlenmezsin. Hiçbir şey yapmazsın abi. bir on altı o yüzden var. Nether'ı bir tık daha iyi. Netherite zırh var. Yani kalkan var ve P V P mantığı sadece makrodan ibaret değil. Birazcık daha teknik yapabiliyorsun. Kritikleri atman ve doğru zaman kullanman lazım. Kılıç tekniğine göre ya kılıcınla kalkanları indiremeyeceksin ya da işte baltanla kalkanlıları indireceksin. Teknik yapabiliyorsun. Towny o yüzden bir on altı abi. O yüzden. bir sekizde şu an düzgün çalışmaz Towny. Onu diyorum. Ama isterseniz abi bir sekiz bok gibi sürümde oynayın. Abi dört tane de sunucu açalım. Olsun size yani iki bin küsür oyuncu. iki bin dört yüz kişiyi açabiliriz bu şeyde. Olay bu yani. Gibi gibi şeylerden bir tanesi abi. Yani mesela bir on sekizde de açsak abi sadece sunucu yükleniyor. Minecraft Java işte. Bu Bedrock olsaydı daha farklı olurdu. Bedrock'ın da mekaniği mesela bir sekiz gibi. bir sekiz gibi kötü bir mekaniği var Bedrock'ın hala. O yüzden de ben hala tercih etmiyorum abi. Öyle bir durum var. Keşke bunları düzeltebilseler ki bu Java'nın kendi olayından dolayı, yani Java'nın biraz bok çukuru olmasından kaynaklı bir durum. Yani yapabileceğimiz o konuya bir şey yok. Öyle. Ha da da da. Arkadaşlar bir tane de bir nokta sekiz açsan diyorsun da mesela abi bak şöyle bir şey var şimdi. Bunların hepsi bir on altı için geliştirilmiş bir şey. Tamam mı? Bizim yaptığımız bütün her şey bir on altı özellikle. Yani bir sekiz için sunucuyu en baştan yazıp ayarlamamız lazım. Ekstra zaman bu da. Yani Minecraft'ın sorunlarını biz çözeceksek olmuyor ki yani. Minecraft'ın sorunu ben mi çözmek zorundayım? Yani ya da bir ekip mi yani baştan mı yazacağız? Ki bir sekiz gibi bir şey bir sekizde hiçbir şey yapılmıyor. Ben onu anlatıyorum yani.
İnsanlar şey yapıyor. Hypixel'e bakıyor. Hypixel yani Minecraft'ın iki bin on üçten beri kurulan, e, deli para kasan, deli para kasıp da sürekli sunucu alıp ekstra kullanıcı katan ve yıllardır yazılımcıları olan insanlar yani. Adamlar en iyi sunucu. Şimdi adam Hypixel'le bizi kar- karşılaştırdığında adamlar iki bin on ikiden beri mi ne sunucudalar yani Minecraft resmi çıkışından bir yıl sonra. Oğlum biz daha kaç ne oldu? üç haftadır bunları yapıyoruz ya. üç hafta hani belli bir sunucu vardı da bu kadar büyük çaplı değildi. Onu halletmeye çalışıyoruz yani. Öyle bir durum var yani. Adam şimdi gidip de seksen bin anlık oynanan kişiyle diyor ki bizim sunucu ya, aynı şey mi Hypixel'de? Ya biz de bir sekiz dokuz açalım, altı yüz kişi oynasın. Hadi öbür hub sunucularına hub'ları bölelim. beş bin on bin kişi oynasın. Ha o gelir mi? Yakında belki onu da yaparız. Tahmini ekstra bir detay olur abi sadece onun için. Öyle diyebilirim yani. Mesela adam girer abi, tamam mı? bir sekiz P V P mi atmak istiyor? Bir sürü hub açarız. Tak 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 oradan oraya girersin. Ee, Bed Wars oynayacaksın oynarsın ama Towny'yi Bed Wars tarzında bir sekiz oynayamazsın. Bu yani. Neyse. Öyle. Arda Drift hoş geldin abi. Drill deyince neden aklıma İngilizce drill geliyor? Delmeli melmeli. Aga be. Şimdi sunucu birazcık arkadaşlar biliyorsunuz yayın zamanında saldırı dediğimiz, yoğunluk dediğimiz şeyler oluyor. Özellikle dört yüz lira falan şey yaptığımız için ekstra bir yoğunluğa girdi büyük ihtimal. O anda e, destek abilerimiz hızlıca e, ilgilensin.
Utku il- şey yapıyormuş, ilgileniyormuş.
Tamamdır. Şifre kesin Wumpus bir iki üç. Yok be, öyle şey değil. <laughs> Acaba sana özel permi verseler. Ben zaten girebiliyorum. Ya sunucunun şu an şey olması, tekrar şey olması aşırı yoğunlukla alakalı ya. Bak mesela biz hani sunucu benim falan filan diye demiyorum. İnsanlar benim doğrucu bir adam olduğumu fark etmiyor. Mesela herkes, e, birçok kişi şey yapıyor. Kendi gibi düşünüyor belli şeyler. Ben olsam burada bunu söylerdim. Bence budur. Ya ben gerçekten sunucu mesela şey yapıyorum. Nelerde eksik olduğunu söylüyorum. Burada da mesela sunucunun eksik olduğu kısımlardan bir tanesi abi. E, onu çözmeye çalışıyoruz. Normal bütün sunucu stabil çalışıyor. Yayınlarda neden gidiyor? Yayınlarda gidiyor. Çünkü sabahtan beri abi içeride oynayan oyunculara söyleyin. Sunucuya bir şey olmadı sabahtan beri. Bütün arkadaşlarımla beraber oynuyoruz. Kayıtlar var. Gibi gibi. Arkadaşlar şifremi çok fazla şey yapmayın. Bu arada bulamayacaksınız yani. Bu arada şifremi ben bile bilmiyorum. Çünkü rastgele ee, yani rastgele bir şifre abi. Ben koymadım. Otomatik koyulan bir şifre abi. Öyle durun. Bir de otomatik koyulan şifreler de birazcık otomatik değil de belli bir algoritma üzerinden falan yapıldığı için daha bulunabilir oluyor da gerçi. Bunu tamamen götten sıkma biri klavye oturmuş bir şekilde yazmış. Aynen öyle. A S D F B D falan gibi bir şifre yani. Bu, ben, ben de bilmiyorum. Ben kopyala yapıştır yapıyorum şifreyi abi. Cidden.
Bana özelden zınk diye şey e, şifreyi yeniledikten sonra koydular, ben şifreyi sızdırdıktan sonra. Ondan sonra ben de şey yaptım. Okey tamam, bunu C T R C V yapacağım. Yani öyle yapıyorum. I, impressive. Hayran kulübüne hoş geldin abi. Teşekkürler. Aynen öyle. Arkadaşlar bu bir klavye, tamam mı? Aynen bu klavye. Buna oturuyorsunuz böyle. Ondan sonra şifre çıkıyor. Değil mi? Bazen ben öyle yapıyordum. Oturmuyordum da nickname bulamıyordum mesela. Acaba ne nickname koysam? Klavyeye vuruyordum. Ondan sonra orada çıkan saçma isimlerden birazcık siliyordum. Sonra diyordum hmm, bu falan filan, asla bulamadım bu arada. Bulan var mı öyle? Biri yapmıştı çünkü. Klavye oturmuştu ve ondan sonra çıkan güzel bir nickname'i kullanıyordu. Arkadaşlar bu arada bu klavye çok havalı duruyor ama yani gerçekten hiç kullanışlı değil. Hiç önermiyorum. Hiç hiç önermiyorum. Herkes klavyeme bayılıyor. Ben de bayılıyorum ama hiç kullanışlı değil. Şu an evde tek, tek klavye bu. Mekanik klavye bu. Öbürküleri mekanik olmayan e, rahatsız eden klavyeler. O yani. Şu klavyenin F tuşları yok. Bak şunu yapıyorum abi. Şuna basıyorum. Buradan buna basıyorum. Bundan sonra F tuşları açılıyor. Sonra burada delete, delete, delete tuşu var. O da mesela başka bir tuş aslında. Buraya geliyorum. Buna basıyorum. Mesela aktif olmadı şu an. İyice bastırmam lazım. Şu an aktif. Sonra buradan delete'i kullanabiliyorum. Ondan sonra mesela şurada ok tuşlarım yok, tamam mı? W A S D burada ok tuşlarım burada olacak ama ok tuşları alt var, C T R var falan filan. Buna basıyorum. Sonra F üçe şey üçe basıyorum. Fonksiyon tuşu bak, bu fonksiyon. Buna basıyorum. Ok tuşları açılıyor. Yani mesela siz benden e, koordinatları göster dediğinizde buna basıp oynarken buna basmam lazım. Ondan sonra buradan F ikiye basmam lazım. F ikiyi hallettikten sonra tekrardan kendi slotumda değiştirmek için tekrar F N'e basıp tekrar bire basmam lazım. Normale döndürmem lazım. Ve ben koşarken, oyunu oynarken düşünsenize mesela elim mouse'da burada, buna ulaşamıyorum. W'dan elimi çekmem lazım. Bunu tek elle yapıyorum tabii ki oyun içerisinde. Şöyle böyle gelip şöyle mouse'u bırakıyorum. Böyle yapıp sonra mouse'u tekrar alıyorum. O yüzden şey diye düşünebilirsin. Aa, havalı bir klavye yani neden böyle diyorsun? Abi havalı sadece. Havalı, hiçbir sorun yok havalı olup olmamasından.
Ama çok havalı.
Sadece e, sadece havalı. Mesela koordinat e, geçen turnuva yapıyorduk ya. Turnuvada herkes böyle Adal koordinat nerede? Şey e, ben de klavyem bozuk diyordum. Klavyem bozuk değil ama klavyem bozuk sayılabilir yani. Çünkü elim böyle oluyor e, falan oluyor. Arkada adam falan koşuyor. Koordinat nerede? İnsanlar şunu yapıyor. E, Klavyeyle oynuyor. Şurada bir F tuşları var. Basıyorlar abi. Bu arada Siri sus. E, Şurada bir tuş var. Basıyorlar abi. Ondan sonra pat. Koordinat açılıyor. Ben ne yapıyorum? Mouse'u bırakıyorum. Duruyorum. F N'e basıp buradan ayarlayıp F ikiye tıklıyorum falan yani. dört tuş falan basıyorum. O bir tuş yerine. O yüzden olay bu. Onun dışında sunucu res yiyor arkadaşlar şu an. Ondan sonra şey olacak yayın.
Peki sence ne kadar eder sırf havalılığından dolayı bu klavye?
Sırf havalılığından dolayı...
Ne kadar fiyat biçersin bu havalı?
Abi ben dört yüz liraya aldım, şu an bin yüz lira. bin yüz liraya asla alınmaz bu arada. bin yüz liralık bir klavye değil bu.
Mesela Bluetooth özelliği var, tamam mı arkadaşlar?
Evet, bu devirde
Şuradan Bluetooth açabiliyorsunuz. Bu normalde bunu çıkarabiliyorsunuz böyle. Çıkarıyorsun, tamam mı? Arkadaşlar aha böyle. Sonra buradan alıyorsunuz. Şunu açıyorsunuz. Sonra böyle açılıyor. Tamam mı? Bu havalı böyle. Ama bağlanmıyor abi. <laughs> Bluetooth'a bağlayamadım. Normalde Bluetooth klavyeler gidip de e, işte telefona bağlanır, bir şeylere bağlanır. E, bazen bağlanmak istiyor, bazen hiç bağlanmıyor. Mesela abi şu an hızlı bir şekilde ne yapayım abi? Mesela şuradan bir Bluetooth açayım. Hatta bunun modu da var böyle. Buna on saat basılı. Bir dakika neydi lan? Buna basılı tutacaktık. Böyle tutuyordum. Evet bu bak yanıp sönmeye başladı. Baya baya. Sonra ben buradan gelip Bluetooth'a bakayım abi. Burada hadiciler arkadaşlar, bu bir yayındır. Ben kendim eğlendiğim şeyleri gösteriyorum size. Yani sunucuya falan hadi hadi falan yazınca sunucu açılıp tak diye girmiyoruz. Onu söyleyeyim yani. Birazcık ağlayacağınız kişi ben değilim. Çünkü ben istediğim şeyi yapıyorum. Emir kulunuz değilim. Mesela şu an abi Bluetooth'ta hiçbir şey yok ve klavye kendini resetledi. Asla bulmuyor. Ve bunu şey içinde, baş bilgisayar içinde falan da yani hiçbir şey yok abi. Yani bu klavyeye gidip bin yüz lira veren salaktır. Ben dört yüz verirken de <laughs> salak olduğumu hissediyordum. Ama ben dört yüz lira verdiğim zamandı yani. Şimdi bin yüz lira falan. Şimdi herkes bu klavyenin e, köpeği olmuş şekilde klavyen ne ya aşırıymış falan diyor. Ben de söylememe şeyi yapıyorum arkadaşlar. Ama keriz olmak isterseniz arkadaşlar bu klavyeye dört yüz lira bile verilmezken e, yani Motospeed bu arada almak isterseniz bu reklam değil, bok gibi buradan söyleyeyim. Yani çok güzel klavye, kullanış açısından bok gibi. yüzde altmış klavye seviyorsanız alın. yüzde altmış değil de en azından yüzde kırk klavye falan olsa, F tuşları falan olsa bir tık daha okey de gelen haliyle beni rahatsız ediyor, onu da söyleyeyim. Eh doğruya doğru.
yani.
Ya şimdi ben buradan markın anasını sövmeyeceğim. Sadece bok gibi diyorum. O kadar ya. Bu sponsorlu olmadığını burada anlarsınız yani. Çünkü şöyle bir algı var. <gasps> Övdü sponsorlu. Yani mesela Discord'u sürekli övüyorum arkadaşlar Wumpus'tan dolayı. Sponsorlu değil. Döverim de severim de. Al dövüyorum. Discord ayık ol lan. Ha? Ayık ol Discord, bak kullanmam. Kullanmazsam gerçi ne, nereden konuşacağız onu da bilmiyorum. Öyle bir durum. İşte Discord hayatımıza öyle girdi arkadaşlar. Öyle girdi ki çıkmıyor. Bağımlısı olduk. Wumpus. Ya dö- döverim de severim de bak. <laughs> Bu arada tok bir ses çıkıyor. <laughs> Bayağı o şak sesi geliyor abi.
<laughs> Tamam şimdi. <clears throat> Aga be. Vumpus ölmedi. Vumpus olmaz öyle şeyler. E, sıkıntı yok onda. Biz burada sohbet muhabbet ediyoruz da birazdan tekrardan açılacak İnşallah bana haber verirseniz, bazen sunucu açılıyor.
Ama benimle muhabbet etmeyi özlemedin mi? Onca zamanlar mı?
Öz, özlemedim abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şaka yapıyorum. Her şakanın bir altında bir gerçek vardır şimdi değil mi? Özlememişimdir belki. <clears throat> Aynen öyle. Burada saçım neden bugün böyle ya? Bully Maguire gibiyim bugün.
Bully mi?
Bully Maguire. Evet, Bully. Baksana saçlara. Birazdan şey yapacağım. Dans edeceğim.
Ben
Böyle dudaklarımı seksi seksi ısıracağım böyle. Sonra dans edeceğim abi. Bir tane takım elbise alacağım, sonra böyle yapacağım. Evet. Bully Maguire. Dans edesim geldi ama asla beceremem. Bir de şimdi dans ederken e, bilmiyorum, ayaklarımı falan gösteririm arkadaşlar. Ünlü ayak şeyine falan çıkarız. Göstereyim mi lan ayak? <laughs> Falan diyormuş. Hayır lan göstermeyeceğim asla, çok tehlikeli, birden ayağımı her yerde görebilirim abi. Ayağımı her yerde görebilirim. Öyle bir olay var. Kaç numara? kırk iki numara abi. kırk iki numara ayağım var.
bu millet göreceğini gördü Sabaton'da zaten.
Hayal mi ediyorsunuz arkadaşlar şu an? kırk iki numara falan diye böyle. Oğlum neden ayak bu arada, yani insan insan vücudundaki en çirkin yer ayak olabilir bu arada. Nasıl ayak? Yani yani bilmiyorum.
Neden benim yüzüm var?
Ha?
Benim yüzüm var.
Yüzün mü var?
Evet. En çirkin yer.
Nasıl yani? Ha? <laughs> Ya of ya, anlamadım ya. En çirkin senin yüzün değil. Ayak genel olarak çirkin abi. Ben de anlamadım. Adam kendine hakaret ediyor, ben anlamıyorum. Yani öyle yarıştıracaksak şimdi var yani bir şeyler de mesela, ama ayak çok çirkin. Cidden çok çirkin. Ayak fobisi olanlar, ben ayak göremiyorum. Hani e, yakın bir arkadaşımın ayağını görürsem yakın arkadaşımdan böyle bir soğuyabiliyorum.
Ben hiç sevmiyorum ben de.
Ayak, nefret ediyorum ayaktan. Gerçekten hani aya, ayak severlerin dışında anti ayak falanım ben. Yani ayak sevmiyorum. Rahatsız oluyorum. Birinin ayağını göremiyorum yani. Çorap giyin abi. Yani mesela otuz altı numara e, ojeli ayak gör, görmek istemiyorum, tamam mı? otuz altı numara ojeli bir ayak. Be- benim midemi bulandırıyor. <laughs> Ayak sevmiyorum çünkü. Allah Allah. Herkes böyle başlamış bir şeyde. Oo ayak. A, aynen. Ee, otuz altı numara mı? Hayır. Değil. Tamam mı? Yani anti ayak kuracağım gerçekten. Ayak severlere karşı. Çünkü sevilecek bir şey değil abi bence. Yani Birçok şeyde de gördüm. Ayak sevilemez ya. otuz altı değil otuz altı buçuk. Abi otuz altı buçuk numara satılıyor sanki abi. Nereden otuz altı buçuk olduğunu hani nereden algılıyorsun? O kadar gurmesi misin? Hayır, bu ayak otuz altı numara, otuz altı buçuk değil. Kesinlikle buna oje yakışmamış. Buçuğu da ol ya, yuvarla gitsin ya. Allah Allah. Adamlara bak, illa otuz altı buçuk olacak herhalde. Arkadaşlar şu an aklımda sadece ayak canlanıyor ve ojeli. Lütfen. Kafamdan şunu atabilir miyiz? Çünkü şu an ojeli ayak düşünmek istemiyorum ya. Ama düşünüyorum ya. Bu başka bir konu açın yani. Hem, hem yayın devam etmesi lazım, hem de konunun kapanması lazım. İçim daraldı valla. Bir de pembe oje falan diyor ya. Of ya. Abi hayal etmek istemiyorum. Bak şu an böyle siyah ojeli düşünüyordum ben. Tak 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 değişiyor. <laughs> İstemeden. Pembe oldu, kırmızı oldu. Şimdi istemsiz başka renkler düşünmeye başladım abi. Ah.
Renk renk ayak.
Aa, sol alttaki adamın instasını çıkra kaldırmışsın fotisini. Nasıl sol alttaki adamın fotisi derken ne fotisi lan? Bu adam mı? Ha? Anlamadım mı ben? Bir şey anlamadım galiba. Bir yerlerden gitmeye başladı. Arkadaşlar ayak konusunu kapatıyoruz şimdi. Başka bir konu açıyoruz. Arkadaşlar size deste dağıtıyorum. Onu oynuyoruz. Bunlar benim beş liracıdan beş liraya aldığım, ki ekonomi kötüleştikçe şey oluyor. bir liracıydı önceden. beş lira oldu. Şimdi on liracıya falan dönüştüler. İsim kapatıyorlar, on liracı oluyor yani.
Bir milyoncu kalmadı değil mi?
bir milyoncu kalmadı. bir milyoncuysa da gerçekten Porsche falan tarzı şeyler satıyordur yani, bir milyon tarzı. Neyse arkadaşlar ben kartı dağıtıyorum. Bunların hepsi çakma Uno bu arada. Ben bunları şey işte oynarız falan filan diye beş liraya almıştım. Sonra alacaktım arkadaşlarıma da hediye dağıtacaktım. Belki benim Uno'm yoksa onlar getirir çay içmeye, o zaman oynarız diye. Ee, öyle. Evet, konu dağıtıldı arkadaşlar. Nasıl da ayak konusundan başka konuya geçir. Bu arada ayak konusu bittiği an izleyici düştü arkadaşlar. Bu kadar mı ayak sevdalısısınız ya? İnsanlara bak. Uno kartı dedim. Uno falan destesi dağıtayım dedim. Direkt yayından çıkmaya başladı bazı kişiler. Tamam arkadaşlar. Ayak konuşacağız ya. Alın size ayak göstereyim falan demişim. Hayır. Ben ayaklarım.
Aman. Aman.
Ben kendi ayaklarımdan da nefret ediyorum. Ben ayaklardan nefret ediyorum arkadaşlar.
Artı bir ya. Bende de o fobi var bu arada. Çok iğrenç bir şey bence.
Arkadaşlar tek sevdiğim ayaklar Vumpus'un küçük ayakları. Oo, tipe bak. Yiyeyim mi lan, ısırayım mı ayağını? Ah. Ne oldu? Aynen. Se- senin ayakların ayrı Vumpus'cum. Senin ayakların ayrı. Sana çorap giydireyim mi Vumpus? İster misin? Çorap da yok ki. Allah Allah. Aa, bu arada Interstellar mimini yapabiliyorum chat.
Interstellar mimini yapabiliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ne yani? Arkadaşlar bir dakika yapacağım ya.
Hayır ya.
I S O ayarlarını falan bozacağım belki ama yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunu açıyorum. Bayağı beni böyle göreceksiniz. Şunu da şöyle alayım. Ee, bu odaklar mısın? Ha, bu şöyle geliyor ya, bu dönüyor ya. Şimdi Alman havası arkadaşlar, bekleyin. Ah.
Adal bu arada sunucu.
Sunucu açıldı mı? Bekle. Dur.
Hı hı.
Şunu şey yapayım. Ama kamerayı da ayarlamam lazım. Kamera burada. Nerede? Odaklar mısın abi? Kameracığım. Canım kameram ha. Nasıl yapacağım bunu?
Aa kulağım.
Uçuşa hazırız.
Baya. Baya bu arada. Bir dakika bak. Bu arada sesim çoğu gelmiyor size.
For- Formula bir diyorlar.
Oğlum baya iyi değil mi lan?
Yayında ses giriş şeyi var ama Discord'da yok, bizim kulaklar öldü.
Bir dakika.
Evet.
Baya giriyor. <laughs> Supra! Abi o Supra edit zamanlarında yapacaktım değil mi bunu? O zaman yapmalıydım.
Kesinlikle.
Bu arada <laughs> bunun içinde bir şey var da. Ben bu arada buna altmış yetmiş lira verdim. Sadece zevkine bunu döndürmekte kullanıyorum. Ve bu hoş bir şey değil. Ya ben bunu kullan...
Evet, ağzınıza sürmemeniz gereken kimyasallar listesinde.
Evet evet o kimyasalların hepsini büyük ihtimal soludum ben. Ah. Mouse bozuldu mu? Mouse bozulmadı da. Mouse zaten bir tık bozuk. Yani belli bir süredir gitgelleri falan filan var. Bu arada korktum lan, adamın uzun süredir orada olduğunu unutmuşum. Vallahi adamın orada olduğunu unutmuşum arkadaşlar. <laughs> Aa, böyle bir şey çıktı böyle. Diye bakıyor öyle. Gerici yani. Allah Allah. Olur böyle şeyler. Daredevil'ı izledim mi arkadaşlar? Bu sorulmaması gereken sorulardan bir tanesi. Aslında sorabilirsiniz çünkü nereden bileceksiniz. Şimdi e, ben V denen bir adamın Netflix'ini kullanıyorum yıllardır. Ve o adam girdiğinde her zaman beş profil var. O beş profilden bir tanesi benim. Dördüncü profil arkadaşlar, soldan sağa. Aynen o profil benim ve Daredevil profil fotoğrafı var. Değil mi?
Ben de maymun var.
Aynen öyle. Sen de, sen de ben bu arada o kadar hızlı giriyorum ki e, hesabıma Netflix'e kimin ne var bilmiyorum abi. Yani. Babam babam.
Doğukan'la aynı evde yaşadığımız için kullanıyoruz aile hesabı şeklinde. Yanlış anlaşılmasın.
Evet bu arada aynı evde. Bir kapıyı kapasana bu arada şuradan.
Ya Batıkan kafasından ne kapayacak?
Batıkan kapamıyor ya. Oğlum ikizime söylüyorum bu arada. Diyorum ki yani yayında gelme falan filan, arada aradan açıp bakıyor yani. Bu arada chat'e rastgele bir şeyler de yazayım da. Ondan sonra boku yemeyelim. Tamam arkadaşlar. Umarım sızdırmam bundan sonra. O zaman hızlı bir şekilde şunu kapatıyorum. Tamamdır.
Bir dakika, o şifre sızdırmamak için miydi o?
Okidoki. Evet, şifre sızdırmamak için abi böyle bir şey oluyor, tamam mı?
<laughs> Çok güzelmiş.
Ya da ana bacı sövüyor bir, tamam mı? Chat'te ana bacı sövüyor bir bildiğin. Girdi. Bam! Bu. Bu. Ondan sonra böyle olacak. Hop, dur orada. Bir gerilim olduğu anlaşılacak arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Evrensel bir şey. Böyle siyah beyaz bir şey gördüğünde tabii ki elin ayağın titrer yani bir yandan da. Öyle bir durumu da var. Ah, şimdi adam e, öncelikli sıra geri gelecek mi? Öncelikli sıra, oğlum öncelikli sıra diye bir şey yoktu ki zaten. Öncelikli sıra zaten oyunun herkese açıldığı zaman var. V I P yani beta'da yok. Beta'da öncelikli diye oyuncu V I P değil zaten. Aynı o şekilde. Şimdi arkadaşlar en son yapacağımız şeylerden surlar birazcık genişlemişti. Surları birazcık daha göstereyim. Bu arada e, düzgün bir V S atabileceğimiz alan var mı acaba ya? Bir de burası bizim kasaba sınırları da değil. O yüzden sıkıntı. Bir dakika lan, burası da mı bizim kasaba sınırlarında değil? Ardakay. Yani burası bizim kasaba sınırlarında.
Evet, alamıyoruz buraları.
Bir dakika lan. O zaman insanlar burayı kıracak. Ben neden bunu